Alo.
E, halacığım nasılsın?
İyiyim hala. Okuldayım. Sen nasılsın? Annem nasıl oldu?
Ee, iyi iyi annen iyi. Bak ne diyeceğim sana. Babana söyleyeyim de sana bir bilet alsın. Sen bir çık gel buraya, biraz burada kal hayatım.
Yok hala gelemem. E benim sınavlarım var. E şimdi sınava gireceğim zaten.
E, ne vakit bitecek bu sınavların senin?
Bilmiyorum işte şimdi benim sınava girmem lazım. Kapıyorum tamam. Akşam ararım konuşuruz ama. Öpüyorum.
Bu ne Derya?
Nene.
İnadına yapıyorsun değil mi? Bu kılığın kıyafetin ne? Ya en azından bu kadar böyle abartmıyordun.
Mustafa, sen beni böyle tanıdın. Böyle sevdin. Değişmemi bekleme benden. Ben sana değiş diyor muyum? Saçını uzat, küpe tak diyor muyum? Hayır. Bak beni böyle kabul etmeyeceksen güle güle, hiç uğraşmayalım.
Uğraşmıyorum. Bu mudur? Yani bir oturalım, konuşalım, orta noktayı bulmaya çalışalım falan yok. İşine gelmiyorsa güle güle diyorsun yani. Böyle mi olacak? Sen kendi bildiğini okuyacaksın. Ben kendi bildiğimi okuyacağım. Ne o? Biz evliyiz. Yok ya.
E sen ama benim değişmemi istiyorsun.
Bak Derya, sen bana bir adım atmazsan, ben sana bir adım atmazsam biz orta noktada buluşamayız ki. Biz aynı yolda yürüyemeyiz ki seninle. Biz laf olsun diye mi attık o imzaları? Ne olacak şimdi? Böyle itişerek, inada binerek biz nereye kadar devam edeceğiz? Ne yapacağız? Ya ben bir hata yaptığım zaman sen Mustafa burada hata yaptın, sen burada yanlış yaptın diyen Derya'yı sevdim ben. Ben o Derya'yı özledim. Ya da arkadan dolanmadan benim yüzüme konuşan Derya'ya ne oldu? Tamam ben sana bir elbise aldım. Ya beğenmemiş olabilirsin ama en azından üstüne giyersin dersin ki Mustafa ben bunu beğenmedim. Ya biz birbirimizle konuşmadan nasıl anlaşacağız, nasıl tanıyacağız birbirimizi? Öyle kavgada insan insanı tanıyamaz. Ben sana söyleyeyim, tecrübeyle sabit yani.
Bak oğlum, bak bana kızacaksın ama ben görüyorum bir şeyleri.
Anne ne görmüş olabilirsin? İki günde ne görmüş olabilirsin? Bırak Allah'ını seversen ya.
Sen bu kızla yapamazsın oğlum. Yarın öbür gün deliye çıkarır bu kız seni. Pişman olursun, mutsuz olursun.
Ya bak, eline bir tane koz geçti diye oradan vuruyorsun beni de. Elbise aldım, kız beğenmedi, ne olacak?
Asi oğlum, asi.
Asi masi. Ben tanıdığımda da öyleydi. Hep böyle kalacak hali yok ya. Ya kılığı, kıyafeti, tavrı değişecek zamanla. Öğrenecek anne.
Öyle yetişmemiş. Farklısınız oğlum.
Tamam, farklı marklı. Benimle olmak istiyorsa değişecek. Benim sözümü dinleyecek. Benim sözümden çıkmayacak. Ben ne istiyorsam onu giyecek. Yani yola getireceğim ben onu, merak etme.
Ha, yola getireceksin sen onu. Sen sinir hastası olursun yakında. Sonra da annem haklıymış dersin o zaman. Değişecekmiş. Laf. Anasının babasının adam edemediğini sen mi edeceksin oğlum?
Anneciğim bak geldiğime pişman etme beni. Kız duyacak şimdi, sus. Derya ne oluyor, hayırdır?
Asıl sana hayırdır. Sen kimi yola getiriyorsun ya? Yok değişecekmişim de, büyüyecekmişim de. Ne oluyor Mustafa, ben senin esirin miyim?
Al, buyur.
Sen benim anama babama kurban olacaksın. Onlar bizi aslanlar gibi yetiştirdi. Sen önce kendine bir bak.
Derya.
Kimse benim aileme laf edemez Mustafa. Ben de kimse için değişmedim, değişmeyeceğim de. Al. Ya al diyorum. Ben buyum, tamam mı? Sen de beni beğenmiyorsan annenin kuklası olacak başka bir kız alırsın.
Edepsiz.
Derya laflarına dikkat et.
Ne yapacaksın? Dövecek misin beni?
Ya kızım ne diyorsun sen? Ben sana ne zaman el kaldırdım ya?
Yaparsın. Sen annene yaranmak için onu da yaparsın. Benim tanıdığım Mustafa ile alakan yok çünkü senin.
Oğlum, seni kışkırtmaya çalışıyorsan uyma ona. Hadi dışarı çık bir hava al.
Ben değilim Mustafa'yı kışkırtan. Sensin. Al oğlunu hayrını gör.
Derya!
Mustafa, bak sinirlisin. Lütfen.
Şunlara bak ya. Ana oğul bir oldular. Kabus gibi çöktüler tepeme. Cadaloz Sevilay pis şeytan.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.